Hepinize merhabalar kıymetli takipçilerim. Ben Merve. Merve Kardeşlerin Hayatı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber perde asacağız arkadaşlar. Ee, bizim evimiz sobalı biliyorsunuz kıymetli takipçilerim. O yüzden e, tütüyor sürekli. Yer bacası olduğundan. Ben de işte bugün perdelerimizi yıkadım. Bir temizlik perilerim geldi. Ee, valla ne onun ismi ya? Merdiven de getirem getirmedim. Hemen sandalyemi göster. Sandalyenin üstüne yastık koydum arkadaşlar. Yastığıyla şey yapıyorum. Daha yeni de düşecektim valla. Fatma Deren pantolonumdan çekti. Valla düşsem.
Merve teknedim.
Burada da burada da şey var, masa var. Masayı da göster. Şurada masaya yani gidiyorduk ama. Kafam dönüverdi arkadaşlar birden şöyle. Ben de neye uğradığımı anlamadım. Abu bu buranın neymiş? Bu şoranın değil mi?
Önemli de, önemli değil.
Ölçüsü aynı mıydı ki?
Aynıydı ya.
Aynen bura kare he.
Kare.
Ee, kare bura. <laughs> Vallahi arkadaşlar öyle bir kafam döndü ki size anlatamam.
Adam korkutuyor.
Ben de zaten biliyorsunuz B on iki eksikliği var. Vallahi arkadaşlar bugün de bir temizlik perilerim geldi. Temizlik yapayım dedim. Ondan sonra ay. Bu perdeyi de çok soruyorsunuz benden. Ee, taçtan aldık biz arkadaşlar bunu. Ben internetten sipariş verdim, diktirdim. Ee, orada zaten ölçüleri var. Ee, diktirdim yani gayet de kaliteli, güzel. Ama perdemizi yıkadım da arkadaşlar.
Elim ağrıyor.
Ee, makinamı yıkadı, elde yıkat, elde yıkama modunda yıkattı. Vallahi arkadaşlar makinemiz de bayağı bir sıkıntılı. Kocam, kocadı. Ay durun, önce nasıl geçeceğim ben? Durun. <laughs>
Dur ben sana tutayım.
Ay ineyim dur. İneyim.
Aman diyeyim düşme.
Şöyle yapayım arkadaşlar, bunu indireyim. Ay. Ben de vallahi bir temizlik yaptım. Öldüm vallahi. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ablalarım, teyzelerim, yaşıtlarım, abilerim. Ay vallahi ben bitik ölmüş durumdayım şu an. Dur Deren. Şöyle yapayım. Ay. Deren dur kızım, şuraya çekmiyormuş. Çekme orayı. Şu perdeyi de şuraya koyayım.
O perde.
Of, sepet vardı normalde ama sepette de bayağı bir e, yazlık var.
Uyu.
Ay dur gel Emoş, gel şuraya çek.
<laughs> Ver ben
Perdemizi yok ya, iyi yıkamış Emoş. Değil mi?
İyi.
İyi yıkamış. Göster perdeyi.
İyi.
İyi.
Aa mis gibi kokuyor.
Biz ilk başta şey dedik. Vallahi arkadaşlar lavanta yağı döktüm içine. <laughs> Abo ben şunu niye bozdum ya yine? Şunu neyle takacağım?
İyi oldu vallahi da.
Hop de. Hop dedi.
Ee, acaba inşallah şu, şu, şu buraya da bura olur. Burası sanki küçüğüme geldi benim. Niye böyle oldu ki?
Ne?
Arkadaşlar ben bilerek böyle küpürlü uzun diktirdim. Daha güzel olsun diye. Deren ne yapıyorsun kızım?
Zıplıyordum.
Zıplıyorsun.
Ne?
Ay vallahi.
Ama
Bak hele yine bozduğum şeyi geri yapıyorum arkadaşlar. Hiç kafa yok bende. Ay, şöyle yapayım da.
dün dün dün.
Aman diyeyim düşüp neyim gitmeyeyim arkadaşlar. Ben de gidersem bu çocuklar ne örsün? Hı. Vallahi öldüm. Kanepeyi de fırçaladım arkadaşlar. Ne olur linçlemeyin. Vallahi kötü bir şey yazmayın. Benim kalbim kaldırmıyor artık böyle cümleleri.
Merve. Mendil düşmesin korkuyorum.
Deren dur Deren. Deren dur kızım. Bunun ucunu arkasını önünü bulayım da.
Bye.
<laughs>
Merhaba. Merhaba.
Fırçaladım vallahi. Her yeri fırçaladım, sildim, süpürdüm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi Deren sen de bir selam ver.
Selam.
Ay. Vallahi inşallah düşmem.
Düşman mı? Aman diyeyim düşersen. Kakanı vuran ağzı kakan. Aman diyeyim düşme. Sakın düşme.
Yıkamış ya, güzel yıkamış. Ötekini de elde yıkamayla yıkayalım. Ben normalde narinle yıkıyordum arkadaşlar.
Merhaba.
Bizim perdeler hassas olduğu için.
Merhaba.
Yani e, bir de yeni. O yüzden narin modunda yıkıyordum.
Bu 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 daha sonra.
Yani otuz kırk e, derecede. Ama bugün elde yıkamayla yıkadım yani. E, zarar görmesin diye.
Nasıl bebeğim?
Çünkü bir, e, bir kere yıkadım. kırkta yıkadım. Bayağı bir yıpratmıştı perdeyi. Şimdi kendine gelmiş perde biraz. Bizim ee, güneşlik mi bunun adı ya? Herhalde güneşlik bunun ismi. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Biz bunu annemle diktirdiydik. Perdenin ölçüsüne göre, pardon, ee, camın ölçüsüne göre bu. Ben uzun sevmiyorum. Annem de sevmiyordu zaten. Böyle ruhum daralıyor gibi oluyor. O yüzden ee, bizim güneşliğimiz kısa arkadaşlar. Kısa hoşumuza gidiyor. Nasıl ineceğim buradan? Benim bir de yükseklik korkum var arkadaşlar. Hiç sormayın. Valla korka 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 ineceğim. Ay, ya vallahi her yerim ağrıdı. Ay, bu da yastık. Vallahi öldüm. Şimdi panduf kayar dedim. Normal şey giydim ayağıma, terlik. Pandufum, onu çok seviyorum. Dur Deren, geç bu tarafa gel. Vallahi daha perdelerimiz de duruyor arkadaşlar. Buraya da mekanizmamı yapayım. Ay şu üvez mi? Ay nereden girmiş üvez? <laughs> Kaçtım.
Merhaba arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar ben de mekanizmamı kurdum. Şimdi e, makineye atayım. Diğer perdemizi de sizlerle beraber asalım. Hepinize merhabalar tekrardan kıymetli takipçilerim. Kaldığımız yerden devam tekrar. Ay bu sefer öteki perdenin ucunu takıyorum. Vallahi inşallah düşmem arkadaşlar. Çünkü çok tedirginim. Daha yeni e, düştüm. <laughs> Vallahi videodaydı. Az sonra gösteririm, arkaya korum. E hoş çektin mi o anda?
Hayır.
Ay çekmedin mi? Ay belim de tutuldu arkadaşlar. Vallahi ölüyorum ha.
Bitirdi.
Bunu asmaktan kötü bir şey yok ya. Sizin evinizde perdeleri kim asıyor? Yorumlarda buluşalım. Bizim evde ben asıyorum arkadaşlar. Zaten ben asıyordum. Babam biliyorsunuz sürekli e, şehir dışında çalıştığı için. Ay. Yine ben asıyordum. Annem bana astırıyordu. O yüzden bir değişiklik olmadı. Ne yapıyorsun canım?
Oyun oynadım.
Tamam ben videodayım şu an, oyun oynama, tamam mı? Siz kusuruna bakmayın arkadaşlar Fatma Dören'in. Onun adına ben sizden özür diliyorum. Kusura bakmayın yani. Ay vallahi boynum tutuluyor arkadaşlar. Şuram tutuluyor.
Ne?
Perdeyi asarken vallahi.
Evet düşüyordum.
Düşürdüm zaten daha yeni bebeğim ya.
Ne düştün? Ne düşüyor?
Kız gidelim bana. Allah arkadaşlar benden uğraşma seviyor dere.
Ben biraz dokundum. <laughs>
Bana dokundu daha yeni düştüm arkadaşlar.
Ben dokundum.
Abi yeni vallahi.
Ben dokundum.
Tamam.
Ben dokundum.
Evet. Öykü de gitti arkadaşlar daha yeni. Zülfiye götürdü. Ben de işte Zülfiye gidince bir perdeleri makineye attım.
Meme.
Ona da söylemiştim zaten. Ay biraz sesli konuşayım ya.
Meme.
Unutuyorum sesli konuş. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Ama ama bu ya.
Bugün de bizim evimizde misafirlerimiz var.
Ama bu.
Ee, dünkü videomda bahsetmiştim sizlere.
Mesela ben yapayım.
Lambayı yakıyor aşağıda iyice.
Aynen lambayı yakalım.
Ama bu ya, bu ya.
Öteki de iyi çıktı mı?
Bu.
Çıkmadıysa tripodu lambaya bağlayalım. Heh.
Yo, iyi şu an.
İyi mi? Hoş geldin Özlem yenge.
Hoş bulduk.
Ne arıp ne yapıyorsunuz?
Ne örelim vallahi duruyor annem. Bugün dedik bir Merve'yi ziyaret edelim diye Merve'ye geldik.
He ya.
Dün ben şeye gidiyordum.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Gülağaca diye Merve de şurada denk geldi. Motora bindirdim.
Ben şimdi aldım.
Çarşıya kadar gittik. Merve'ye dedim kızım yarın sana gelecek müsaade diye. O da buyur gel Özlem yenge dedi.
Alıyor.
Bugün buraya geldik.
Al.
O Sultan burada, Sun anne burada, Ayşe var, Zilfi var. Zilfi de akrabamız olur. Eşimin teyzesinin gelini olur o da.
Aa.
Bir. Gitti mi çocuk?
Yok, çocuğa bir şey yok zaten.
İyi tamam.
Merve'nin kanalına da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim.
Emoş'um sen buraya gel.
Yapıyor mu?
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz?
Yapıyor mu?
Boğaz.
Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese.
Nevre kendin at.
Ayşe sen aldın mı?
Attın mı şekerini?
Sen attın mısın anne?
Sen at.
Ben attım.
Ayşe'ye çay yok.
Çocuk yazdık elinden geldiği kadar bir şeyler hazırlamış.
Haydi.
Hiçbir şey hazırlama dedik biz ona, yine durmamış o.
Ne yapacağım?
Hani sizler de diyeceğiniz bacılarım, sizin misafirlikleriniz çok ağır oluyor diye. Doğru söylüyorsunuz, bizim köyümüzün misafirlikleri ağır oluyor. Hangi birini yiyeceğiniz diyorlar.
Örf adeti böyle ama.
Ye, işte köyümüzün adeti böyle de.
He, örf adeti böyle arkadaşlar.
İşte onlar bilmiyor. Hani onlar belki şehirlerde böyle çok olmuyordur.
He.
Ama şaka.
Hani olmuyor dedim. Biz e, her türlü şey koyuyor. Kimi liyane sarıyor, kimi yaprak sarıyor, kimi pakla kavuruyor,
Ne oldu kızım?
Oynama.
kimi dolma dolduruyor.
Doyulma.
Hepsini bir anda yapıyorlar.
Aynen öyle.
Onun hangi birini yiyeceğiniz diyorlar.
Benim çocuğum geldi burada.
Doğru söylüyorlar.
Şehirde öyle değil
Abu,
Bak anne
mesela.
abu, abu, bismillah.
Merve patates salatası yapmış. Sigara böreği kızartmış.
Ben giymedim ki kendisi de giymiş.
Yaş pasta yapmış, dolma doldurmuş, kote çöreği yapmış.
Aa, bir de şu.
Ver bakayım.
Ellerine sağlık.
Nasıl kırıldı
Afiyet olsun.
bu? Nasıl kırıldı bu?
Bizim köyümüzün örf
Ayşe o
O
adeti
salıyorum evde diyor.
kendisi
öyle.
Sen diyor her diyor annenle gidiyorsun diyor.
kırmızı. Ama ben giymedim.
Hüseyin işte muhtar şey aday ya oy
Neye?
Ben şuna
Neye?
toplamaya diyor. Ben evde salıyorum
giyeceğim, şuna.
Bir bak.
gezmeye gidelim diyor.
O da mı ya?
Ben de Merve'ye gidelim dedim.
Ne?
Gördünüz ya, bayağı gezdiniz mi?
Vallahi gezdik annem. İki aydır geziyor.
He.
Kesmedi. Öyle mi?
Yalandırmıyorlarsa inanıyor.
Öyle mi?
Yalandırıyorlarsa bilmiyor.
Evet biraz.
Hiçbir yerden de boş çevrilmedik.
İnşallah. Hayırlısı kimse o
Bebeklerin
İnşallah olur.
kazanır inşallah.
hepsi için.
O çok fazla burada. Emoş Erol sen.
Tamam mı?
Ya kızım.
Ha bu da varmış.
Merve'ye de abone olun değerli izleyicilerimiz.
Ha bu da varmış.
Sürekli bana yazıyorsunuz ya Özlem Hanım bir, bir sen demedin bir sen etmedin diye. Ben bunun videolarına da bakıyorum, seyrediyorum da.
Al.
Allah razı olsun.
Hasta oldum mu da hiç kimseye de bakmıyorum. Bazen yorumda yazıyorum. Buna da abone olun.
Yapamadın mı?
Sen bir şey var kırgırla.
Destek olun. Bu çocukların kanalına da bir gelin, bir ziyaret edin.
Öyle
Şöyle bir bakın.
Öyle bir şey seçseydi.
Büyük kanallara duyurun. Bunların kanalını büyütün bacıları.
Evet.
Allah ne bileyim Özlem'in gel. Bir işe başvurduk, baş koştuk, açtık. İnşallah hayırlısıyla ilerler.
İnşallah hayırlısından olur annem. Buraya açtın mı da burada her şey açık olacak.
Hepsi arkadaş mı aldı?
Burada adama
Aynen.
Hepsi arkadaş mı aldı?
iyi de, iyi de diller, kötü de diller.
Hah, eleştiriye açık olacağım.
Eleştiri de yaparlar.
Bir, iki, üç, dört,
Açık olacağım her şeye. Duymazlıktan geleceğim.
Aynen.
beş, altı, yedi, sekiz.
Kötü yorumu kaldıracağım.
İyi, iyiler
Bunu
Ha onlar ben mesela
örnek olur yazdılar.
satıyor mu? Şaka yaptım.
eleştiri yapıyor diye e, çıkıp açıklama yapma.
Bunu satıyor muymuş? Şaka yaptım.
Kaldır.
Bunu satıyor musun?
Yani ben dört beş senedir içindeyim.
Aynen. He. Ben de
Bana ver.
Ha biliyorum.
biliyorum bu işi. Ha. Aynen öyle.
Beni halen daha beş senedir kanalım var. Gece on ikiye kadar dayanıyorum. Bazen telefon yüzüme düşünce şey diyorum.
Ben de videoyum gel böyle.
Büyümüşsün. Tek elimden telefon tırpadan yüzüme düşüyor.
Gel. Gel seni de yapayım. Gel gel gel.
Kötü mü yazdılar ki, eleştiri mi yaptılar
Şuna da yapayım.
Sürekli bakıyorum da.
ki? Aynen.
Ben de.
Her şey açık olacağım burada, her şeye.
Hayır.
Öykü sen yemiyor
Bilmez ki.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir.
Ayşe bak.
Bugün de günlerden cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun.
Ama Cuma. Cuma'yı da unuttum. Kendimden haberim yok ki. Hayırlı cumalar herkese de değerli izleyicilerimiz. <laughs> Cumanız mübarek olsun.
Onun diyor ki,
Hayırlı cumalarınız olsun inşallah.
bu da altın neden çıktı bu?
Yine kudurdu yine.
Efendim
Bilmez, hiç bilmez.
Ey ey al. Yaptım al.
Isırıver elini. <laughs> Vermem diyor.
Onunki diyor ki.
Alın abla vermem diyor.
Onunki diyor ki. Onunki diyor ki.
Abu, teyzesini yiyecek vallahi.
Öyle de.
Ama o zaman hep batırdım buraya.
Onunki diyor ki.
Batırsın bir şey olmaz.
Görüyor.
Onunki diyor ki.
Çay çok gelin buyurun çay içelim
Aman öyle.
Öyle diyor.
bacılarım. Sizler içtiniz mi çaylarınızı? Misafirlerine hep gittiniz mi? Biz de evi barkı gördük Ayşe'nin Özlem Alya'yı yuttuk.
Bir hemen çocuk oluyor.
Bu Özlem Alya'nın elini ne ısırdım siz sormayın. Çocuk her zaman ellerini ağzıma sok çocuğun elini ısırmışsın. Boncuk boncuk döktü gözlerinden yaşı. Dedesi beni döveceğidi. Şaşırıyor mu sen diye. Harbi sen bilerek gitmedin.
Daha istemiyorum.
Sultan yenge sen de mi konuş?
Orada konuşuyor.
Ne konuşuyorsun kız?
Bir selam ver.
Dolapta çıkıyor mu daha?
Çıkmıyor. Suna sen bir konuş.
Bak kızım be bak kızım.
O da dolma yiyor.
Öyle Fatma bak da
Bak kız
Çay içiyordu.
video çeksin.
Sevdiğiniz teyzeniz burada bak.
Ben niye karıştırıyorum?
Nurlu teyze diyorsunuz ya.
Nur, Nur
Nurlu teyze.
Nurlu teyze diyorlar vallahi. Şaban emmi yaşıyor. Bana sormuşsunuz Şaban emmi yaşıyor mu diye. Şaban emmi yaşıyor. Nurlu teyzeniz burada, Suna teyze diyorlar, bir de diyorlar.
Ee, Şaban'ım, Şaban'ım.
Severler annemi kız.
Kızlarına da bir selam ver, bana bakıp durma.
He. Aynen.
Şaban emmiye karnını doyurdum, ben de buraya geldim.
Suna anneniz akpakla pişirmiş. Düdüklüyle. Ondan sonra da tencereye boşaltmış, bir kepçe de koymuş, yemiş turşuyla.
Sana sabahla teyzem
Adam gel gelen yemiş.
Düdüklüyü de dışarıda toprağına sürtmüş.
güneşe orada da gelip güneşe vuruyor ona bağırıyor. Annem dedi babasının köpeğini diyor.
Toprağına sürttüm. Teline diyor, toprak
Toprak iyi olur ama şöyle tilden şittin ışılar.
Dil esas dilden iyi olur diyorlar.
He, ışıladır ay ne yapayım.
Teline sürttüm. Teline sürttüm, sobada bir sürttüm.
Onu da çığırdık gel sen dedi. Suna anneyi de çağırdık.
Arada bir misafir geldi mi Mevre çığırır.
Merve çağırır.
He.
Sağ olsun.
Büyük geldim şöyle yanına otursun diye
Merve geçen
Yani.
çağırırım.
o hani, hani geçen YouTube çekerek yoldan gidiyordun ya.
Mahallenin büyüyor olur yanında otursun.
He.
Tabağım
Şuradan da Sunan anneme gireyim dedin.
Şimdi tabağı var mı Ayşe'nin?
Girdin.
Ayşe
YouTube'u çekmeyi
He, o gün de sana
tabağı var mı?
boşladın.
Tabağı?
sana gitmiş o günde.
Ha, orada mı?
Ondan sonra ablam bakmış.
He.
Merve'yi çekecek diye, babamı çekecek diye baktım da çekmedi diyor.
He. Çekmedim. Annen yok diye. Baktım.
Babam özledi. Aman babam özledi ya ablam.
He. Ha.
Merve çekecek diye bakmış.
Bakacağız diyor ha.
He.
Şöyle bir tutsaydı diyor babama bakardım.
Keşke çekeydim vallahi.
Bir daha günü.
Suna hala yokmuş nereye gittiyse. Ben dedim ki karnın acı sattım.
İşte o gün herhalde.
Şaban ama karnını doyurayım gideyim dedi.
Ha.
O dedi ki tok karnım dedi.
Ne hayır tok dedi o da açım dedi.
Şaban emmine özel bir çek.
Biz yiyor.
Vallahi.
Arif ablam istiyormuş, özlemiş bakacağımış.
Tamam.
Biz öğlen oldu ekmeğimizi yedik.
Sabahleyin kaçta yiyorsun anne?
Her an ilken yiyor.
Sabahına da dokuzda.
Dokuzda ama acıkıyor ne olsun.
Dokuzda. Dokuzda yiyor.
Ya yaşlı adam acıkıyor.
Yaşlı adam acıkıyorlar, yiyorlar.
Ee,
Bizim evde öğlen yemeği hiç olmaz.
Tamam kızım, videodayım.
Gıcık dururken dururken Şaban emmin uykudan uyandı mı diyor, ekmek yok mu diyor.
Gel.
Ekmek yok.
Ekmek yok anne diyor.
Ben de yemeğini korum.
Anne.
Annedir anneme.
Ben de yemeğini korum.
Ekmek yok mu?
Ben de yerim, o da yer. Namazımı kılarım.
Tamam annem kız.
Şaban emmi yüz yaşında var mısın anne? Aşağı yukarı.
<laughs> yüz elli.
Yok vallahi hani aşağı yukarı var doksanda ne?
Pek yüz değil doksan ne vardır.
Var. Bak var işte. seksen kaldı mı Sultan?
Ne?
seksen.
Koyumuzun büyüklerinden.
doksan.
Ha doksanın üzerinde.
Tamam bitti.
doksan olabilir ya da doksan beş olabilir.
Köyde bayağı da en büyük Şaban emmi sayılır diyeceğim.
Bayağı en büyük Şaban emmi.
En büyük de bayağı da onun da sonuna geldi.
Benim dedem bile, abla yüz yaşında mıydı dedem öldüğünde Hidayet dedem? doksanlardan fazlaydı ya. doksan altı doksan yedide ne vardı herhalde.
Babam da yüzde olsa da yine doksan beş olur.
Yakındı doksanda ne.
Yüzü bilmiyorum da.
Biz o yaşa kadar yaşayacak mı?
Neyse ka kaç, kaça yaşarsak yaşayalım yavrum.
Kaç olursa olsun ölelim gayrı.
Yani.
Acıkırsak yiyor, uykumuz gelirse uyuyor, ölüm gelirse ölüyor.
Ölüm gelirse yatıp öleceğim.
Aynen o.
Ne annem?
O öylece.
Evet arkadaşlar biz şimdi kahvemizi yapıyoruz. Ee, bayağı bir çok geldi kahve. Kapasitesi almadı şeyin, makinenin. Ee, ben de çaydanlığından yapayım dedim arkadaşlar. Biz çaydanlığından yapıyoruz böyle şey oldu mu. Şöyle gösterelim. Daha yeni de kızlar bulaşığı yıkadı. Soğuk baklava koyduyduk. O da erimiş hemen. Zülfiye de el sallasın.
Merhaba. Adı üstüne soğuk baklava sen onu yiyorsun.
İşler öyle arkadaşlar. Bugün de böyle. Misafirlerimiz var. Kahve yapalım dedik. Esla da burada.
Utandı.
Utandı. Bizde durumlar böyle. Siz ne yapıyorsunuz?
Yenge, Ayşenge ayakkabımı gösterdim.
Nasılsınız? Fatma Dere sen de hoş geldin de teyzelerine.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız be?
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Belki de içeride arkadaşlar. Yanımıza gelmedi o.
Kim kim?
Dur, dur Esla. Yoksa eksik mi koydum? Bardağı.
Alo.
Makine çalışıyor bir yandan da arkadaşlar. Sesinden dolayı kusura bakmayın.
Denk geldi.
Denk geldi vallahi.
Ha.
Oraya kalp korum.
İstemsiz.
Gitti Zülfü. Tamam arkadaşlar biz bunları servis edelim. Ee, kapanışta görüşelim.
Kaşık ne koyuyorsun?
Teyze.
Ne tavuğu?
Ben de tavuğu
Atamadım, ben şaşırdım ben. Dur.
Koyun mu?
Ben bilemedim. Nasıl diyorum ben bilemedim diye. Anam kahve altında almayı bilemedim.
Onu da alayım.
Aman bacılarım bana kötünem yazmam.
Alsın alın. Koyayım mı? Vereyim mi ben sana? Öyle alıver. Öyle alıver.
Anneciğim ama
He.
Aman bir de su varmış yavrum.
şeyimiz ne kadar kaldı şarjımız? Bir bakalım baban arar mı?
Suyunu alayım.
Suyu da içmeyidir.
Olmadı.
Bir modernlik yapayım dedi Merve.
Bu yüzde bir kalmış.
Vallahi ne öreyim. Bunu aldıydım bayağıdır.
Al kalan ne kadar olmasın Eymoş kalksın şarjı.
Bunu kullanıyorum. Sultan yenge biliyor.
Sağ ol, teşekkür.
İçtiğimizde beraber.
Daha Davut abi de orada. Ayşegül'ün açılışında.
Ne açmış anne?
Aşıko'ya.
Pastane mi açmış?
He?
Ha?
Allah aşkına.
Niye beni davet ettiler mi?
Şu baklava indirimde mi ki Ayşegül'e bir
Gerek
Afiyet olsun.
yazsak?
Ya az alalım.
Açılışa özel sorsak bir. Davut abi ne burada?
Hadi sen de sür kızım.
Halil İbrahim Uz hayırlı olsun.
Şiit. Esra tut.
Merve'nin takımları.
Davut Uz ve ailesi.
Şey, şeyi kim anlamadım ben.
Beni de Pastaneci Ayşegül ablayla şey Hüseyin. Hüseyin abi. Aldın mı? O zaman koy şurada biz yiyelim Esra. Al şurada senin.
Bunu sen iç.
Şuraya oturayım ben de.
Allah Muhammed.
Biz de kahvemizi içeceğiz.
Kahvemizi içecek arkadaşlar şimdi de.
Oturduğum yerden çekeyim mi ben size? Şöyle ayağımı
Kıracağım değil mi?
Efe'yi de dökeceğim valla.
Ne oldu?
döktü de vallahi. Ayağımı kıracaktım da teyze.
Ya kır ya da kır dedi mesela demin.
Ne Ne oldu?
Bir şey kendi çektiniz mi?
Çektik.
Ha, şöyle içelim kahvelerimizi de.
Baklavayı da erken servis yaptıydım. O da şey etmiş, erimiş.
Anne soğuk bak.
Ayağıma diyeme kızım, bu ayağı ya sen kırdın şunu ya da çıkarayım.
Ya da Özlem halledim.
Özüm ameliyat etmesine nasıl ağrıyor?
Tadı güzel, hoşuma gidiyor. Kahvenin yanından hem güzel oluyor soğuk baklava.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ses! Ses!
Ah ederim seni.
Ne diyorsun sen?
Abla diyor.
Ağzı dolu laf dönderse.
Babana gülüyor bak hele. Ne diyorsun sen? Hı?
Tamamen o şey oynuyor öyle ya.
Dişini kaşınıyor o zaman.
Hmm, diş, diş mi çıkarıyor?
Yok daha belirtisi de silahı diyor. Doğdu duvarı çıkarır <laughs> öyle karşı.
O jeller oluyor iyi zil dişini ağrıtmasın diye.
O işe yaramıyor ki.
Yaramıyor mu?
Evde de kullanıyor da yaramıyor.
Ses.
Yaramıyor. Biz de Fatma Deren'de kullandıydık da yarıyor biraz sanki.
Aa.
Gıcık hafifletiyor.
Aa.
Ne yapacağım kullanmışlar?
Aa.
Sadece ağrısını alır o.
Kendi gelir.
Hmm.
Kendi gelir o.
Hmm.
Delmeye yardımcı olmuyor zaten, ağrısını alıyor.
Hiç haberimiz bile yok. Ardı dört ay verdi.
Çıkıver dedi.
İki altından iki televizyonda görünmüş ışık.
Emoş şarjı da kuzum. O duyma.
Işıldı orada.
Haberimiz bile yok.
Salara bak hele.
Hiçbir şey gitmedi.
Sen ne öyle ne yapıyorsun ya Sunala? Ne var ne yok?
Bir şey yok.
Sen çıtlığa gitmedin, ben
Şu.
Sen çıtlığa niye gitmiyorsun?
görmedim seni.
Ben çıt ot yemem.
Topladıydık ya geçen sene seninle.
Neye?
O zaman iyiydi de.
Şu yukarılara doğru gidiyorsa orada trene olur da.
Yumurtalık ne gösterdiydin ya, ben bilmiyordum.
Bir, bir tane çıtlık var, onu da ben yemem.
Ha.
Daha bu yaşlardan çıkar herhalde çıktıklarına. Geç yağmur yaşadı ya.
Marı, mar otu, yumurta otu.
Aslında sudan biz kazayağıyla tere toplayacağız.
Hardal neyin çıkarsa yerim.
Hı?
Şoförümüz olsa
Şoför Levgay'ın gelsin götürmedi.
Esra. Şurada çanta var. Yan tarafında su var. Getir hele yengem.
Bak Sultan ablam orada gidiyor herhalde.
Düğüne gittiğimizde ekin, ekinlerin içinden bir
He, yumurtalık neyi gösterdiydin?
Benim de canım işte o terene de işte gidilse de bir bakılsa yine de diksindiriyorlar adamı.
her şey var.
Bir de su yıkadın her şey gider ama anne pasa olacak şuralarda.
Bir şey olmaz.
Da yukarılarda bir suların kenarında olur herhalde.
He, kenarlarında
Hmm, oralarda oluyor.
Kazaya sevmem de tereyi severim.
topladıydık. Ben de kaz ayağını severim, tiracı geliyor.
Tereyağı işte acı olduğu iyi. Ben de kazaya sevmem, kokuyor.
Ben de onu pek sevmem de tereyağı, he, tereyağı oluyor.
Kazaya mı? Tereyağı. Tereyağı patates kaynamasında nasıl olur?
He.
Bana da acı geliyor.
Biz ne zaman bayağı oldu mu? Üç ay dört ay.
Beş ay, beş ay rahat oldu.
Beş ay rahat oldu. Biz bir topladık, mangal yaktıydık şeyde. Nereydi ora?
İşte gölün orası.
Gölün orada.
Golün var ama.
He.
O he, Levgangeginden orada temiz su akıyor.
Lev kaplan.
Oradan nasıl içtik?
Biz gölün yanında oturuyor bu mahalle özellikle. İyice yakın olan ben daha bir kere daha gitmedim.
He.
Demirci koy şarjlarından hiçbir şey koymadı. Camak, cumak hep yoldular.
He, hiçbir şey koymadılar.
Hiçbir şey koymadılar bize.
Ama bizim şey ettiğimizde daha yeni yeni çıkıyormuşumuz şöyle. Taze taze şey ettik.
He.
Suyun içine girdik ya oldu.
Biz de ne dün sera yaptırdık. Şöyle kenarından kenarından yemeye başladık biz de.
Ben aldım yemem de şunu.
Serada yaptırdıydık demir sera.
E, iyi olur aynen.
He, iyi olur serada.
Şöyle tut da damlamaz.
Emine ablamın da var da onlar iyi oluyor.
E, soğanın ne yiyor.
Emo şu tarafa geç abla.
Ne, ne diyor?
Bu tarafa.
Nananın verdiği şey duruyor mu annem domates tohumu?
Hı hı.
Onu ekeyim.
Evet balım ya
Geç anne.
Koy domatesiymiş.
çıkarsın.
Dün ben bir pembe domates tohumu da sordum da yok dedi adam.
Sıcak mı? Islanmamış. Bir şey olmaz.
Onun dedi tohum olmaz, stili gelir dedi.
Temiz anne. Bakayım.
Ona bir değişik pembe domates demiyor abla o. Değişik bir adı varmış onun. Şu yemek biber olan biberin adı şeymiş, Charleston mu diyor.
Dur şöyle getireyim bir. Biraz git bakayım Fatma'na.
Böyle etli biber sarı gibi. Ondan aldım bir paket. Bir paket şöyle cin biberinin sarısından aldım. Bir paket yedi viren aldım tohumlarını.
Kendi tohumundan alaydı, onlar iyisi.
Tabanın tohumu.
Nasıl bitmiyorsun abay? Ziraattan alınca bitmez mi?
Kendi tohumu gibi diyor ondan olur.
He? İçeri kız nasıl? Herkes kendinden alıp ekiyor ya.
Derin ekmezsen biter.
Hayır.
Yani. Herkes kendinden alıp ekiyor.
Tamam kızım bir dur.
Mesela şu Kızılkaya'lar ne kendi bir şey diyor.
Neye?
Ziraattan alıyorlar.
Seracılar o şey ya.
İçi boyalı boyalı ama.
Siteden satanlar öyle ekiyor değil mi? Böyle ekmişler.
Derin ekmeyeceksin ya.
He.
Ben var ya geçen sene bir maydanoz tohumu aldım. Bitmez diyerek ektim. Hani satın aldığım bitmez dediler.
Bak bak anne.
Dudusu bana dedi ki yanmış dedi, gübre dedi şey hayvan tersinden dedi. O yanmış şeyi serdim. Ondan sonra maydanoz tohumunu da şöyle üfeler gibi üfeledim. Üstüne de toprağına gir o yanmış tohumdan attım. Nasıl çıktı palkır değil. Şöyleydi maydanozumuz.
Şimdi burada da maydanoz çıkmıyor.
Nasıl çıktı benimki?
Allah'tan çıkmıyor. Evet arkadaşlar akşamüstü Zülfiye de gidiyor. Ee, misafirlerimiz vardı kıymetli takipçilerim. Bayağı kalabalıktı ev. O yüzden e, yarım yarım çekmek zorunda kaldık. Manzaramız da çok güzel vallahi. Zülfiye nasıl güzel çıkıyor.
Vallahi ışık da vuruyor ya.
Hey, nasıl güzel çıkıyor.
Şunlara bak hele, şunları bir çek hele.
Vallahi arkadaşlar akşam üzeri sizlere hem kapanış videosu olsun. Poli de bizimle beraber.
Yavaş koş.
Fatma Deren yavaş. Bugünlük de videomuz bu kadar kıymetli takipçilerim. Bizlere destek olmayı, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Araba geliyor yavaş.
Hoşça kalın, dostça kalın. Merve Kardeşlerin Hayatı YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.